Lan. En son isyan yapmadık mı? Kaybettik işte. Nasıl lan?
Bilmiyor ki biz de vallahi uyandığımızda buradaydık. Beatrix'i nerede bu arada?
Beatrix'i oyunda mı ki? Yeni oyun başlayacak lan, hadi. Benim önüme gelen her kişiyi öldürmem lazım. Yoksa benden anarları dikerim. Aslında her değil. Bir kişiyi öldürsem de sayılıyor ama işte yapacak bir şey yok. Olamaz, yapma. Çok yüksek lan. Sonraki oyunu burada bekleyeceğim. Şundan bir gömeyim. Yeni oyun geldi oğlum. Oha, benden manavcı olurmuş. Oha lan, çok yüksek. Çekil lan. İlk ben yapacağım.